Atatürk Kültür Parkı Cam Piramit Fuar Alanı'nda bulunan on dört işletmenin sahibi adına basın açıklaması yapan Mehmet Anlaç, Aksav'la kira anlaşmaları olmasına rağmen işyerlerine tahliye emri geldiğini söyledi ve işgalci duruma düştüklerini iddia etti.
Aksav'ın yapmış olduğu bu haksız ve hukuksuz işlemler nedeniyle yıllardır işlettiğimiz ve emek verdiğimiz işler, iş yerlerimizde işgalci durumuna düştük ve mağdur edildik. Aksav yetkililerine durumu izah etmemize rağmen bizleri bir sıkıntı olmaz şeklinde geçiştirerek vakit kazanmaya çalışmışlardır. Aksav tarafından tüm işlet, işletmeciler olarak mağdur edildiğimiz kamuoyuna önemli saygı ve ile duyurulur arkadaşlar.
Anlaç, iki bin on dört yılı kira sözleşmelerini yenilemek için Aksav tarafından kendilerine Altın Portakal logolu anahtarlık ve Venüs heykeli satıldığını ileri sürdü.
Aksav tarafından iki bin on dört yılı kira sözleşmesini yenilemek için Altın Portakal logolu heykel anahtarlık, işte bunlar, alımını ön şart olarak konulmuş. Bu anahtarlıklar baskı altında fahiş fiyatlara işletmelere satılmıştır.
İddia ettiğiniz gibi bu heykeller size zorla verildiyse neden o zaman bunu dile getirmediniz diye sorulduğunda ise işletmeciler şu cevabı verdi.
Biz bu durumu e, Ekdağ'ın yeni yönetimiyle birlikte öğrendik.
Öğrendik. Önceden böyle bir şey.
Onların ihtarnamesiyle öğrendik. Yani biz de onların e, Ekdağ'la yapmış olduğu sözleşmenin iki bin on ikide bittiğinden haberimiz yok yani. Biz e, her zaman Aksav'la kira sözleşmesi yapıyoruz. E, her zaman devam ediyoruz. Alışkanlığımız devam ediyor. Aksav kiralıyor burayı diye devam ediyoruz. Meğersem Aksav'ın bitmiş iki bin on ikide.
Anlaç'ın iddiaları bununla da sınırlı kalmadı. Anlaç, kira senetlerinin Aksav tarafından kredi amacıyla kullanıldığını da söyledi.
Senetlerimizin çeşitli yerlerden kredi almak amacı ile Aksav tarafından kullanıldığını öğrenmiş bulunmaktaydı. Şu an kira sözleşmesine istinaden verilen ve kira sözleşmelerine işlenmeyen senetlerimizin hangi banka veya kuruluşlara verildiğini bilmemekteyiz. Tarafımıza gönderilen <clears throat> protestolara istinaden söz konusu senetleri farklı mağduriyetler yaşamamak adına ödemekteyiz.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel ve yetkililerle konuyu paylaştıklarını belirten esnaf, kendilerine yardımcı olması konusunda söz veren Türel'e teşekkür etti.